Meclis 15 Temmuz Darbe Girişimini Araştırma Komisyonu çalışmalarına devam ediyor. Komisyonda konuşan Sakarya İl Emniyet Müdürü Eyüp Pınarbaşı, FETÖ-PKK bağlantısına ilişkin çarpıcı bilgiler paylaştı.
Meclis 15 Temmuz darbe girişimini araştırma komisyonu çalışmalarına devam ediyor. Komisyon Sakarya Emniyet İl Müdürü Eyüp Pınarbaşı ve Kahramankazan Belediye Başkanı Lokman Ertürk'ü dinledi. Komisyon toplantısının başlangıcında konuşan AK Parti Manisa Milletvekili Selçuk Özdağ, eski CHP Milletvekili Birgül Ayman Güler'in komisyona davet edilmesi için bir dilekçe sundu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcılığını yapmış bir hanımefendi, İzmir Milletvekili Profesör Doktor Birgül Ayman Güler hanımefendi 30 Mart seçimleri öncesi paralelle, yani bugünkü FETÖ terör örgütüyle işbirliği yaptıklarını söyledi.
Özdağ daha önce dile getirdiği Kılıçdaroğlu Amerika'da FETÖ'ye ait enstitüleri ziyaret ettiği iddiasını da yineledi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Amerika'ya bir seyahatte bulunmuştur. Her genel başkan gider. Burada Amerika'ya gidildiği zaman Kılıçdaroğlu bir derneğe ziyaret etmiştir. Bu dernek Fethullahçıların derneğidir. Ve gelen hiçbir daveti reddetmedik demektedir burada Kılıçdaroğlu.
Toplantıda ifadelerine başvurulan Sakarya İl Emniyet Müdürü Eyüp Pınarbaşı da FETÖ-PKK ilişkisine ışık tutacak açıklamalarda bulundu.
Ebu Haydar isimli bir Suriyelinin evinde sadece düğmesine basıldığında patlayacak şekilde çok etkili mıknatıslı iki bomba ele geçirildi. Ebu Haydar denilen şahıs Türk muhaberatına çalıştığını söyledi. Bazı kişilerin ismini vererek biz bombaları onların bilgisi dahilinde götürüyoruz dedi. Şanlıurfa Jandarma Alay Komutanlığı içinde iki kez jandarma istihbarat birimleriyle görüştüğünü, üç kez dışarıda görüştüklerini ifade etti. Fotoğraf teşhisi yaptırdık ve konuyu da Ankara ile paylaştık. Şahıs gerçekten muhaberatta çalıştığına inanmış.
Pınarbaşı söz konusu bombaların İstiklal Caddesi ve Atatürk Havalimanı saldırısında kullanılanlarla aynı olduğunu söyledi.
Astsubay İrfan Çetinkaya ve yanındaki uzman çavuşla bu malzemelerin aktarımını yapacağımızı, bize yardımcı olmalarını söyledik. Tamam dediler, bir ses çıkmadı. İrfan Çetinkaya'dan da ByLock çıktı, yanındaki uzman çavuştan da bombayı başka birilerinin İstanbul'a sevk ettiklerini ve İstiklal Caddesi patlaması olduğunu tespit ettik. Diğer bombadaysa Atatürk Havalimanı'nda yaklaşık 44 kişi şehit olmuştu. Patlamada kullanılan bombalarla Ebu Haydar'da ele geçirilen bombaların aynı elden hazırlandığı ortaya çıktı. Bu patlamalarda orada görevlilerin ihmali olduğunu gördük. Zaten kırmızı ByLock çıktı bunlarda.
Komisyonda zaman zaman tansiyon da yükseldi. CHP İstanbul Milletvekili Aykut Erdoğdu, Firari Ekrem Dumanlı ile Gülten Kışanak arasındaki görüşmenin gizli yapılmadığını söyleyince Komisyon Başkanı Reşat Petek, Ekrem Dumanlı'yı savunur pozisyona düşmeyin diye karşılık verdi. Bu sözler
İstanbul Sarayburnu'nda sefer yapan deniz otobüsünde yangın